Fasulye hakkında kısa bilgiler. Fasulye, doğanın mucize kaynağı. Fasulye, insanlık tarihinin en eski besin kaynaklarından biridir. İlk kez binlerce yıl önce Güney Amerika'da yetiştirilen bu besin, zamanla tüm dünyaya yayıldı ve mutfakların vazgeçilmezi oldu. Ancak fasulye, yalnızca lezzetli bir yemeklik değil, aynı zamanda sağlığımız için de inanılmaz faydalar sunuyor. İşte fasulyeyi daha yakından tanıyabileceğiniz bazı ilginç bilgiler. birinci. Protein deposu. Fasulye, bitkisel protein bakımından oldukça zengindir. Vejetaryen veya vegan bir diyet uyguluyorsanız, fasulye sizin için harika bir protein kaynağıdır. Kas gelişimini destekler ve uzun süre tok kalmanızı sağlar. İkinci lif bombası. Sindirim sistemi sağlığını korumak için lif oldukça önemlidir. Fasulye, bol miktarda lif içerir ve bağırsak hareketlerini düzenler. Ayrıca kötü kolesterolü düşürerek kalp sağlığınıza katkıda bulunur. Üçüncü düşük kalorili ve besleyici. Kalorisi düşük, besin değeri ise oldukça yüksektir. Vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla dolu olan fasulye, enerji verirken kilo kontrolüne de yardımcı olur.